Selamlar herkese. Günaydınlar. Bize günaydın değil mi annem?
Hmm.
Ha? Su içiyor inşallah. Hadi iç suyunu konuşalım. Hadi yut. Duyuyor musunuz? Tabii ki sabahın köründe makineye çamaşır attım. Bugün günlerden cuma. Yarın e, cumartesi sabahı küçük bir tatile çıkacağız. on beş Temmuz tatilini böyle bir bağlayarak ufak bir üç günlüğüne e, küçük bir tatile çıkacağız ve bugün evden çalışıyorum ve tabii ki çok işim var. E, hem işte küçük bir bavul hazırlığı, ne kadar küçük olabilirse azalta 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 bu bavul şeyini. Aslında çok azalttım. Hani bir sürü e, daha önce aldığım ve gereksiz olarak geri getirdiğim şeyi almıyorum ama yine de yani illaki bir şeyler boşu boşuna gidiyor ve geliyor ya lazım olursa diye. Özellikle çocukla ilgili. Ne yapıyorsun anneciğim maymun gibi? Yut şu suyu artık. Yut. Hadi. Yut lütfen. Hadi. <laughs> Bak fırlayacak ha. Ee, ve bugünü de bir vloglayayım dedim. İnşallah bundan sonraki günü de öyle yapacağım. Çok iğrenç. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi çamaşır attım. Şimdi daha Asya yatıyor. İşte eşim işe gitti. Bugün güzel bir toparlanmak istiyorum. Yarın sabah da güzelce inşallah kalkalım.
Anne.
Allah'ın izniyle yola çıkalım. Değil mi anne?
Hı.
Hı?
Hı.
Ne yapıyorsun annem?
Yaptım.
Bekle dedim, ben gelince dedim.
Hadi bak ablam bekle diyor. Kartal'a tost yaptım. Bir tane tost ekmeği vardı. Ondan sonra hem o bitsin diye hem de Kartal tostu çok seviyor. O sütle tost yiyecek.
Anne.
Yumurta da kırdık. Peynirimiz, zeytinimiz derken Asya, Asya gel kızım çabuk. Hadi otur anneciğim gel.
Ne şey yok şey.
Hadi gel.
Olsun tamam bırak. Peynirimiz, zeytinimiz.
Anne gel masaya.
Ya ama bir saniye durur musun?
Masaya özür dilerim.
Mendili ver mendili.
Bak ya buna bak.
Şekeri döktü masaya. Bir de eliyle vuruyor.
Döktün mü?
Hayır özür dilerim.
Özür dileme, bir şey yok.
Özür dileme ama dikkatli ol. Yapma, dökme aşkım.
Ben.
Şurayı alayım, şeker çok kötü yapış yapış olur.
Evet.
Evet, dediğim gibi kahvaltımızı yapacağız. Sonra bugün böyle birazcık dolabı da toparlamam lazım. Ee, ve şey yapmam lazım. Ne derler? Hani kullanılmayacak şeyleri falan buzluğa atmam lazım. Çok uzun bir tatile gitmiyoruz ama ee, yine de tabii dolapta durmasın bazı şeyler. Kötü olur. Biz kahvaltımızı edelim. Şimdi Kartal'ın en sevdiği yere gidiyoruz. Hadi buraya hani hep gitmek istediğin. Neresi? Ay benimden mendil al.
Benim benim benim.
Hayır. Bu tarafta neresi var? A yüz birin.
Ne?
Neyi?
Ne?
Gel. Burası çıkışmış. Gel şimdi. Şimdi görünce anlayacaksın.
Ne?
Ha?
Aşağı kata gidelim mi aşağı?
Nereye gidelim?
Alt kat.
Evet, oradan bahsediyorum işte aşkım, senin sevdiğin yer diye.
Aa, orada ne var?
Ne var biliyorsun?
Ne? Koşalım o zaman.
Evet.
Koş koş koş.
Koş koş koş.
Ha burada ne? Gel. Koşun.
Hadi bakalım.
Koşacağım.
Hadi duvardan tutun in.
Bu arada indim.
Dışarıya çıktık. Şimdi.
Ay ne kadar güzel.
A yüz birin alt katı var bizim burada. Bizim burada dediğim bana biraz uzak da. Oh ne kadar güzel ve serin burası. Ondan sonra burada şey var, göstereceğim. O bebekken anneciğim vardı senin. Bebekler için o.
Ben de bunu istiyorum o zaman.
Dur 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 hemen elleme. Hayır bak çok pahalı, bunu alamayız.
Oğlum bu daha güzel.
Ufak bir tane bir şey alacaksın.
Bak bu daha güzel.
Ben aslında buraya niye geldim? Ben aslında buraya şuradaki sandalyeler için geldim. Ee, ne sandalyesi deniyor buna?
Anne, bunu alalım mı?
İşte kamp sandalyesi mi?
iki yüz kırk dokuz. Fiyatına bak.
Şimdi bizim, neyse gidince göstereyim.
Fiyatına bak.
Evimizin önünde bir park yapıldı. Ve akşamları genelde orada oturuyoruz ama çimenlik sadece ve sandalye gerekli.
Oy, buna bak. Bak bu ne?
Jolo.
Şöyle sağlam bir şeyler arıyoruz.
Çok güzel. Anne şuna bak.
Efendim aşkım.
Buna bak.
Şunlar da güzelmiş.
Yo, buna bak anne.
He canım.
Buna bak.
O ne anne?
Şu şey tren Dino.
Ne? Ne?
Bunu alalım mı? Lütfen.
Ne bu ama?
Bu şey tren bir şey.
Ay Kartal eminim ıncık cıncık bir sürü gereksiz oyuncağı var.
Oo anne.
Evet.
Ben de bunu alayım.
Alabilirsin al kızım.
Gerçekten şaka. <laughs>
Asya alabilirsin. Al.
Ah, alabilirsin kızım diyor.
Al.
Şaka gibisin anneciğim.
Alabilirsin. Asya al birazcık.
Gerçekten.
Al.
Çok iyi.
Al.
Bakalım o yaş on sekiz aylık
Ay.
Anne bunu alabilirsin.
mı?
<laughs> İnanmıyorum ya.
Anne bunu alabilir miyim?
Yok anneciğim.
Oha çok güzel.
Onu kurduktan sonra bir daha kullanmayız. Ben çok iyi biliyorum.
Anne bunu ben kullanmak istiyorum ama.
Aa.
Bunu kullanmak istiyorum.
Ay.
Böyle tek parça. Bak mesela bir helikopter.
Bence güzel değil karton.
Anne bunu istiyorum.
Niye sen pislik yapıyorsun? He?
Ben beğenmedim.
E bunu al.
Mesela böyle bir şey, anladın mı?
Anne bunu alma.
Dur. Bak ta onu bir bırak gel.
Daha mantıklı bir şey.
Şimdi Kartal'ı buraya getirince tabii mecburen bir şey almam lazım.
Geleceğe yatırım yap oğlum.
Onu da buraya getirmeden buraya gelemezdim. Şu ne?
Aman. Buzdolabı aman çok güzel.
Ne o ya?
Anne ne oldu? Ne oldu?
Doktor seti.
Ne oldu anne?
Buzdolabı mı zannettim?
Buzdolabı zannettim.
Bana bu ya bu ne?
Kartal çok güzel.
Ay doktor setiymiş ya.
Ben ilk başta bilemedim, çocuk ilk gördüğü anda bildi.
Ya ip bak.
<laughs> Sen ilk başta buzdolabı dedin.
Bence bence bunu alalım.
Baksana Kartal.
Ne o?
Bu ne?
Çok güzel.
Metamex'i.
Yani sen bunları seversin, bilmiyorum.
Evet bunu da severim ya.
O çok güzel.
Bunu severim.
Şimdi ben bir sandalyelere bakayım gençler.
Evet. Başka böyle mi?
Evet.
Ha bu.
Kartal tak bakayım Allah aşkına. Evet be. <laughs>
Çok.
Yan yana durun, bir resim alayım.
Öyle mi?
Gel.
Tak gözlüğü resim çeksin anne.
Tak gözlüğü.
Değil mi?
Bak ablam poz veriyor, sen de ver.
<laughs>
Deliler. Hadi. <laughs> Şimdi sandalyede henüz karar veremedim.
Anne.
Ama ay ne kadar güzel. Gerçi senin var terliğin ya. Ay çok tat.
Ne oldu anne? Ne oldu?
Baksana köpek balığı, bir şey olmadı aşkım.
Ay anne bardaklar ne kadar güzel.
Hangi bardaklar?
Ay buyurun.
Çok tatlı. Anne ben bir tane bunu bardaktan alabilir miyiz? McQueen'li.
Alabilirsin piknik için güzel. Çünkü hatta al, e, dört lira bence çok ucuz.
Oldu. McQueen'li. Benim o. Bir tane sana bir tane bana.
Aşkım şunu şuraya bırak anneciğim. Alacaksak giderken alırız, tamam.
Sonra sonra bir tane de Süpermen'li alalım.
Anne ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım.
Bir tane de mor alalım.
Anne şunu tut.
Al kızım bunu da.
Dört tane alalım.
dört liraya plastik şey, kağıt bardak <laughs> veriyorlar.
Aa, şuna bak.
En azından aşağı inerken.
Anne bunu alabilir miyim?
Çok güzelmiş lan.
Sen çok tatlısın ya.
Ama bunu almak. Ben bunu almak istiyorum.
O mu?
Evet bu.
Bu mu? Ha yok, bu elli lira annem, bu gereksiz.
Ama çok güzel.
Anne, ama onu almak istiyorum.
Bu çok pahalı. Onu mu beğendin? Ama çok pahalı o anneciğim. Sen bunlardan seç. Gerek yok elli lira plastiğe.
Bunlardan seçmek istiyorum. Bunu seçtim ama.
Seni seçtim. Pikachu, her şeyin en pahalısını buluyorsunuz.
Anne bana da bir mikrofon.
Aha evet kızım. Ne almaya geldik?
Anne mikrofon nerede?
Anne cidden çok güzel ama.
Ay şunların renginin güzelliğine bak.
Anne.
Efendim oğlum.
Bunu almak istiyorum. Evet bunu almak istiyorum.
Bak kaykay.
Hı.
Kartal hadi gidelim.
Okey.
Dur dur dur. Tut.
Aa, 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 düşecek delilere bak.
Oo, çok güzel.
Ah!
Oğlum ayağını böyle koyacaksın.
Çok güzel, çok çok aynen harika. Çok güzelmiş diyor. Nasıl ince şaşırdı.
Asya.
Ben hareket etmeyi bilmiyorum.
Dur anne. Asya, şunu şu garajı tutabilir misin?
Allah belanı düşürdüm.
Demek ki kaykay neymiş?
Ya.
Tehlike.
Yalnız çok güzel. Değil mi?
Çok güzel, evet.
Anne.
Kaykay yapabilse <laughs> kesin alırdık.
Kaykay kaymak isterdim de.
E dene annem. Koy bir ayağını küçük küçük dene.
Düşersen.
E düşersen düşeceksin. Ortaya koyacağım bence.
Asya. Şunu tutabilir misin?
Hayır. Bu tekerlekleri kötü.
Asya. <laughs> Koltuk değnekli gibi yürüyorsun.
Asya dur.
Allah korusun.
Oğlum sen aldın onu, sen tutacaksın.
Ya Asya.
Sinir etme beni.
Ay Allah'ım yarabbim.
Ama güzel kaykay. Beğendim. Allah sahibine versin. Oha ne kadar güzel.
Neredesin oğlum?
Buradayım.
Gel yanıma.
Aman anne çok güzel.
Ne o kızım?
Bunun şeysi.
Hmm.
Çok güzel.
Tamam annem, bağırma. Tamam, bağırmıyoruz. Çok sevindin.
Yavaş. Kız çok güzelmiş.
Bakayım. Kumaş mı oraları? Plas silikon.
Ben gidiyorum.
Bakayım.
Açılıyor. Ay hocamla aynı renk.
Hmm. <laughs> Evet. Yani koyacak yerin varsa düşün, istiyorsan alabilirsin. Nereye koyacağını iyicene kafanda boyutuna bak.
Eve.
Ha?
Odama.
Odana koyacaksın da nereye koyacaksın? Masanın üstünde mi duracak? Dolabın üstünde mi? Dolabın içinde mi?
Dolabın içinde de olur.
Onu düşün, karar ver kızım.
Ama yok o.
Ha? Şunlar da güzelmiş ya. Benim böyle kaplarım nereye gidiyor? Kayboldu gitti hepsi. Ay oğlum, susabilir misin?
Anne ben garaj, garaj satıyorum.
Garaj satıyor. Dur önce kendini.
Garaj seti.
Kartal sus.
Eve geldik arkadaşlar. Valla e, A yüz bir'di, BİM'di, Çağrı Market'ti derken bayağı bir yorulduk. E, şimdi ne aldım? Çağrı Market'ten şunu aldım. Çünkü e, sivrisinekler için fiş de var ama camlar açık olduğu zaman fişin bir mantığı olmuyor. Yine en güzeli bu oluyor bacaklara, kollara sıkmak için. Bunu aldım. Ondan sonra şöyle bir tane sucuk aldım. Oradan yani gittiğimiz yerden e, bilmediğimiz bir sucuk alacağımıza böyle alıyorum genelde, yanımızda götürüyorum. Çünkü eşim de çocuklar da kahvaltıda sucuğu seviyorlar.
Anne getirsene.
Ondan sonra şu süt indirimdeydi, aldım, o yüzden dolaba atacağım bunu.
Çocuklar şundan aldılar. Çağrı Market'ten. Nesquik'in şöyle bir değişik karelisi çıkmış.
Ya.
Ondan sonra
Birazcık oyun oynayalım.
yine ben Çağrı'dan şey aldım. Pembe domates vardı böyle güzel. Pembe domates aldım. Bunu valla oraya bile götürebilirim. O yüzden aldım aslında. Sonra Bim'den de Bim'in kulak pamuğunu her zaman alıyorum ve Bim'in mendilini her zaman alıyorum.
Anne hadi.
Ee, öyle yerde ıslak mendil, silipi falan genelde yanıma götürüyorum. Çok iyi oluyor. Hani başka bir eve gidiyoruz sonuçta. Ee, çok da şey oluyor. Büyük rahatlık oluyor. Ondan sonracığıma valla pazar arabamı aldım. Çünkü sandalye almaktı amacım. Şöyle şunu çıkartalım. Ne aldık ala ala Kartal Bey'e? Ne bu?
Garaj sesi.
Garaj seti. Şimdi şeyin üzerindeki gibi dizebilecek mi?
Ne? Anne, anne.
Resmin üzerindeki gibi.
Anne, anne lütfen bana. Anne.
Efendim?
Anne, al kaç?
Heh, gördün mü?
İki.
Kutu içeriği diyor.
Anne lütfen anne şunu açalım.
Tamam, ablan yardımcı olsun açmana.
Anne açabilir misin bunu?
Ondan sonracığıma ne almışım kız başka? Ha. Şöyle dur. Bir tane, üç tane şu kaplardan aldım. Keşke çıkaraydım önce, değil mi? Valla on lira mıydı, on bir lira mıydı neydi? Çok iyi fiyat. Ben bunları işte e, içine kahvaltılık koyuyorum, işe yemek götürüyorum. E, cam evet daha sağlıklı ama ağırlığından dolayı ben bunları çok daha tercih ediyorum. Ondan sonra ne, çocuklar da şundan almış. dört liraydı tanesi, çok çok ucuzdu. Şöyle bir tane. Bunlar işte piknik için iyi oluyor. Size e, bu akşam da çıkarsak zaten gösteririm. Şöyle dört tane. Bu kapımızın bir, bir karşı hemen, yani yolumuzun karşısı park oldu. Ondan sonra orada kullanmak üzere aslında sandalye bakıyordum. Bizim şöyle eski sandalyelerimiz var ama e, bir, şundan bir tane daha vardı mesela, artık parçalandı. E, kullana kullana kullanmasan da bir süre sonra dikişler, kumaşlar ya da yapışkanlar e, zayıflıyor. Şöyle şu diklerden baktım aslında. Bunlar daha iyi oluyor. Ne oldu?
Yani ayağıma vurdu.
Tırnağın mı geldi? Ondan sonra neyse. Ah, fişimiz de düşmüş. Şuna bir bakacaktım. Evet, aldıklarım böyle. Şimdi bunları yerleştireceğim.
Evet. Gördüğünüz gibi bu dünyada cenneti yaşayanlar burada.
Araba da var.
Bunu alıyorlar karşılarına. Oh vallahi. Camlar açık ama yani hava gerçekten çok basık bir şekilde sıcak. Evet. Yavaş yavaş anne.
Arabalar, arabalar geldi.
Çok güzel.
Tada. Şimdi bunu yapmamız lazım.
Şimdi yapın bakalım hadi. Aynı bu resimdeki gibi kolay. İyi parçalar Asya. Çok küçük düşünüyordum, büyükmüş, böyle incik cincik oluyor ya, sevmiyorum öyle. Yapabileceğim mi annesinin canı?
Anne.
He.
Anne bana yardım et çünkü.
Ederiz tabii ki aşkım. Bak bunlar da yapışkanları. Ama yaptıktan sonra yapıştırırsın. Bak mesela bu, bu ortayaymış. Şu gri'nin ortasına.
Anne. Anne.
Hadi bakalım.
Şimdi.
Evet, video çekmeye çekmeye bayağı bir video çekmeyi unutmuşum. En son e, Kartal oyuncağını yapıyordu. Saat kaçtı? Bayağı bir zaman geçti. Kartal hala oyuncağıyla oynuyor bu arada. E, ne yaptık? İşte ben bavul yaptım. Ondan sonra bu akşama yemek yaptım. Ne yemek yaptım? Evde patlıcan vardı. Şöyle bir patlıcan oturtma yaptım. Şimdi tabii ki yanına ne yapacağız? Pilav yapacağız bunun. Ee, ondan sonra aslında yapmak da istemiyordum. Hani yarın sabah gideceğiz diye ama e, hem Onur gelirim dedi yemeğe. Ee, Onur daha doğrusu akşam işte bir berbere falan gidecekti. Saç sakal tıraşı falan olacaktı. Hem o yemeğe de gelirim dedi. E biz ne yiyeceğiz? Biz de bir şey yapılacak, yiyeceğiz falan. O yüzden de hadi dedim yapayım. Ondan sonra bavulları da hallettim, çıkardım aradan. Sadece şeyler kaldı. Aslında böyle e, nasıl diyeyim? Hani böyle bozulmayacak şeyleri bir şöyle bir koydum. Şu tepsinin üzerindeki işte soslarımız, ondan sonra şurada bulaşık deterjanı var. Ondan sonra şurada kağıt bardaklar var, lazım oluyor. İşte böyle bozulmayacak şeyleri koydum. Bir de bozulacak şeyler var. Onları en son şey yapacağız. Çıkaracağım şeyden, dolaptan. Bavulları da Vallahi kısa bir tatil, dediğim gibi çok kısa. Şöyle şuna sadece, şunda şey var, e, deniz e, havlu, işte mayolarımız, onlar var. Şunda da inanamayacaksınız ama Onur'un, benim e, ve Kartal'ın eşyaları var. Asya'da sadece bir sırt çantasıyla e, ve gerçekten olabilecek en az şekilde eşya aldık. Ay ne kadar parladım. Şöyle döneyim. En az şekilde eşya aldım. Şuradaki çantaya da şey koyacağım. Ee, o işte mutfak eşyalarını koyacağım. Bir banyo yaptım. Ay çok terleniyor. Çok çok sıcak. Böyle bir basık. Bugün de kötü bir hava vardı İstanbul'da. Bilmiyorum gideceğimiz taraflar nasıl ama bir banyo yaptım. Şey yaptım. Ee, şimdi işte saat altıyı geçiyor. Evet, altıyı yedi mi? Yok, altıyı geçiyor. Şimdi işte kalkacağım, pilav falan yapacağım derken akşam oldu. Bugün de akşam yaptık. Zaman nasıl geçiyor? Ha, e, şeyi izledim. Şimdi nereden nereye? E, şey Asya o filmin sinemasına gitmişti. Arkadaşlarıyla buluşuyor. Sinemaya gidecek. Gide gide Loğusa filmine gidiyorlar. Ne alaka? Ondan sonra e, yani tabii ki ona çok bir şey hitap etmiyor. Çok beğenmedim falan dedi ama şimdi biz Netflix'te izledim ben. Asya'da tabii izledi de öyle. Ben izlemek istiyordum çünkü. E, nasıl diyeyim? Hani böyle o nasıl bir film tabii ki demiyorsunuz ama o kadar e, gerçekçi yapmışlar ki izlemeyen varsa ve lohusalık dönemini yaşadıysa ki her çocuğu olan illaki e, bir şekilde yaşadı. Çok iyi ya da kötü, illa çok ileri derecede olmasına gerek yok. Bunalımlar falan olmasına gerek yok. Ondan sonra e, çok gerçekçi, çok beğendim. Hani hep böyle dizilerde, filmlerde birinin çocuğu olur. İşte hemen o vücut eski halinde çıkar ortaya. İşte o çocuk hiç ortalıkta yoktur. İşte hep e, uyur bir yerlerde. <laughs> Halbuki tabii ki bu filmin zaten ana konusu bu. Çocuğun sürekli uyumaması, sürekli anneye ihtiyacı olması, annenin doğumdan sonra aynı eski haline dönmeyip daha da tabii ki çocuktan dolayı kendine bakamaması. Hepsi gerçekten çok çok güzel anlatılmış. Güldürüyor, bir iki yerinde ağlatıyor. Çok güzel bir film. Ee, kadınlara izlemesini tavsiye ederim. Erkeklerin çok çok bir şey anlayacağını zannetmiyorum. Ha, erkeklerin de e, İzleyerek belki yapmaması gerekenleri anlarlar. Öyle izleyebilirler. <laughs> Ama gerçekten çok güzel bir film. Çok sevdim. Bir de onu izledim yani arada derede. Ee, o yüzden bayağı bir zaman geçti. iki saatlik falan bir film. Onu da böyle bir izledim. iki üç kere ara vererek izledim onu da. Ondan sonra işte şimdi böyle. Bugün akşam yaptık. Şimdi pilavımızı falan yapayım. Yemek faslını geçirelim. Ondan sonra da yatalım, uyuyalım ve sabah tatile gidelim.